Merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gene Brawl Stars'ta ses fazla geliyor arkadaşlarım. Şöyle kısalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine Brawl Stars'tayız. Ben bugün arkadaşlar bir el Poco ile oynayacağım. Her el karakter değiştireceğim arkadaşlar. Bu arada ben biraz oynadım. 2216 kupaya geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu 10 like bekliyorum ve bana arkadaş isteği atabilirsiniz. 8 ID'mi söylüyorum arkadaşlar. 8QYQ8V8J Brawl Stars oynayanlar için arkadaşlar. Ve oynayalım arkadaşlar, bakalım. Hadi bakalım gel. Zaten gelir arkadaşlar hemen. Bu arada arkadaşlar bu videoya 10 like bekliyorum. Kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bismillah. Aha. Daryl geliyor, yaklaşma bana. Yaklaşma. Yaklaşma lan bana. Lan geliyor bu. Ya bana yaklaşma diyorum bana ya. Bu Daryl niye benden şey yapmıyor bu? Canımızı dolduralım. Gitti Daryl. Şöyle atalım. Ana geliyor, Shelly geliyor. Gidin ya, Max de var. Oho, en sevmediğim yer. Pusucuların dünyası. O. Cambaz Brock var. Hadi ya. Öf. Neyse alırız ya herhalde. Beşli bir ne var? Ninja Nita mı? Aynen Nita. Pardon. Ben ne yapayım iki tane şeyle ya. Şuraya atalım. Brock var. Cambaz. Helal. Hadi be. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Çıkalım, en azından eksi yemedik ve 13 rütbe oldu. Neyse sıkıntı yok. Evet, Rosa alalım. Bundan sonra da öküz alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her videoyu 10 dakika yapmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar bugün iki video gelebilir veya gelecek. Akşam gelecek arkadaşlar bir tanesi de. Artık düzenli olarak gelecek ama arkadaşlar bazen geç gelecek. Buradan derslerim var. Hayır hayır hayır. Ya git be Rosa be. Gel lan. Hadi gel. Gel. Vallahi gel. Şimdi 6610 ikimizinki de aynı. Gel.
Ben daha önce. Abo canı 100 kaldı. Sinirlenelim arkadaşlar. İşte canım doluyor hadi ya. Oho, 7 kişi Shelly'e bak. Shelly 7. Abo ultisi de var, kaç. Kapış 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 hadi. Onunu satayım. Onunu satayım. Biz de büyürük kardeşim. Yok büyümeyik, şaka yaptım. Ne büyümesi? Oğlum içimizden geçtiler. İçimizden geçtiler neyse. Sinirlendim sinirlendim. Aa, El Primo, El Primo geliyor. Gidiyor. Gidiyor geliyor hadi ya. Adın ne? Deadpool. Gidiyor geliyor. Bu arada arkadaşlar dünkü videoya cidden güzel bir şey gelmiş yani, sevinç, mutlu oldum arkadaşlar. Onunu satayım. Onunu satayım. Oh my god. Çüş. Ne yaptın? Ha, o Shelly. Benim de yakınlaşmam gerek. Ne yapacağız? Öldük. Kapış kapış kapış. Shelly al var ya benden 10.000 lira. Şaka şaka. Ha, gel lan buraya, canın az. Canın az. Yakalayış bu yakalayış. Hayır hayır. Allah belanı versin. Cana bak 97 neyse. İyi oynadık yine de arkadaşlar. Şimdi değiştirelim. Bir tane keskin nişancı alalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Rico çıkarttım. Şuradan Rico. Ha, dur. Kardeşim arkadaşlar Selçuk Savaş kutusundan Rico çıkarttı. Yani bir anda döndü Rico <laughs> çıktı yani. Oynayalım mı bakalım bir el? Oynayalım. Oynayalım arkadaşlar. Biraz oyunun sesini açayım. Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım. İkinci elimiz Rico ama üçüncü pardon arkadaşlar. Onu alırsak yazın, aman emoji yapmayalım, boşver. Git lan git git. Git. Heh, tamam ben bunu alırım. Oho takım mı oldunuz? Ha yok, El Primo al onu. Yoksa ben seni alırım hadi. Hadi bay bay. El Primo'yu alıyoruz. Hadi bay bay. Çok güzel aldık El Primo'yu arkadaşlar. Rico boncuk sıkıyor. Yok buraya girmeyeceğim. Hayır hayır hayır, burada pusucular hem yakın. Ne oldu lan? Ne oldu? Beleşten şey kazandık. Allah Allah. Evet hemen yine savaşçı değiştirelim arkadaşlar. Bu sefer Daryl mı alsak? Yoksa öküz falan mı alsak? Ya bul alalım yani öküz arkadaşlar. Öküzümüzü alalım. Yakından mahvediyor.
Bak şimdi karşıma Colt, Jesse, Nita falan çıkacak. Poco bak. Poco da yani biraz uzağa vuruyor yani. Alırsa onu kızgınlanırım bak. Bak öküzüm var elimde. <coughs> Bir şey yapamazsın. Aa, aldım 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 lan, ne yapıyorum? Ulti attık boş yere ya, neyse sıkıntı yok arkadaşlarım. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp ve bu videoya like atıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne gülüyorsun ya, şimdi ölürsem var ya hep sana suç bulurum. 2 atıyoruz. Yuh. Bir de 250 kupada veriliyor bu bul. Ben ondan beri alıyoruz. O yüzden buraya da alabilirim. Oo, Colt var, kaç. Yani ulti atıyorum ben, orada mıyım? Beyinsiz. Al onu Jacky, benden ne istiyorsan iste. İyi, istemezseniz istemeyin ben. Hayır ya, canım çok az. Ben onu öldürdüm mü acaba? Bilmiyorum. Neyse ben onu öldürdüm herhalde. O da beni öldürdü. Evet şimdi bir tane Colt mu alsak? Yok yok, Colt'u Brock alalım. Arkadaşlar Brock alalım. Hadi bakalım gel. Hadi bakalım. Hepsini alıyoruz. Veya güzel. Ona da at. Vur bir daha. Ama 1300 canı bir. Tamam güzel. Mermimiz dolar zaten. Şimdi Brawl Pass'i bir şey yapamadık ya. 40 yapmak istiyorum. O yüzden görev yapacağım arkadaşlar. Bakalım Nita ile 60.000 hasar verebileceğiz mi? Yani sıkalım. Burada kesin var ya birileri pusuyordu ve biz çok uzağa vuruyoruz. Yuh. Abo ben dedim ya. Hayır hayır, El Primo git. Ya ben girmiyorum bir daha aga ya oraya. Çimenliğe neyse. Fazla şey yapmamıza gerek yok. Hani alacaktık. Bir tane daha bakayım belki gitmiş falandır. Aynen. Gitmemiş. Biz hasarımızı veririz yani. Hadi bakalım. Bu arkadaşlar Allah bilir kaçıncı video çekilişim, bir tanesinde tam çekilmemiş. Yani bir tanesinde kayıt durmuş. Anlamadım ki. Anlanı. Hasar verdik de öldük ki.
Kaçıyor. Salak niye kaçtın? Ay beyinsiz kaçtı. <laughs> Şimdi ben dans ederim burada kaçtı. Abo ucuz yırttık. Hem de ne yırttık var ya. Öldür onu gaz benim boş ver benim gitmesin. Hadi ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Nita yürü yürü. Yürümeyi öğretmediler mi sana da? Hadi bakalım. Rosa gene orada mısın? Git be kardeşim. Senden aha, ayı göndersen biter. Ayı yolla. Gel ayı. Evet arkadaşlar. Ayıyı hemen gönderdik. Öf, telefon çalıyor. Neyse sıkıntı yok. Bom. Lan Brock. Alulululululu, alululululu. Aldım. Evet. Aldık. Evet arkadaşlar, bir işim çıktı. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın ve like atıp kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi 10 like bekliyorum. Buradan bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.